Ben bahçeli evlerde oturuyorum. Ee, orası çok eski evler. Tapumuzu vermiyorlar. İnşallah siz bugün vereceksiniz.
Gençleri diyorum, gençler çok net ifade ediyorlar. Bu bölgede tabii tapu sorunu çok fazla, bunu biliyoruz. bin otuz sekiz ada yüz elli iki parsel, beş yüz seksen dokuz yapının şu an tapu sorunu çözüldü. Biz meclis kararıyla birlikte bu tapuları vereceğiz.
Sadıkoğlu evlerinde oturuyorum. Sitenin altında belediyenin parktan topladığı çöpleri biriktiriyor. Bir buçuk iki senedir o çöp orada duruyor.
Çözülmeyen çöp sorunumuz çözülmüş, Sadıkoğlu'nda toplanmış.
İnşaatlar çok erken başlıyor, sabahları uyuyamıyoruz.
İnşaatların genelinde biz bir şantiye yönetmeliği hazırlıyoruz. Üsküdar sınırında yapılan inşaatlarda e, bu şantiye yönetmeliğine göre bundan sonra süreçlerin yürümesi için yönetmelik hazırlıyoruz.
Benim tek sorunum vasıta sorunu. Senelerden beri Ünalan'ın bu sorunu çözülemedi. İnşallah sizden bekliyoruz.
Eylül ayı itibariyle burada e, ulaşım derdimiz umarım artık kalmayacak. E, bunu ilçe belediyesi olarak ring sefer şeklinde çözeceğiz.
G S, Y K S ve yabancı dil eğitimi ile alakalı ivedi bir şekilde kurslar açılmasını talep ediyoruz.
Yapmak istediğimiz konulardan bir tanesi özellikle içinde bulunduğumuz alanı Bilim Üsküdar'ı, Akademi Üsküdar gibi değerlendirebileceğimiz bir şekilde çalışmalarını başlattık. Dolayısıyla kurs da burada aslında bu merkez içinde rahatlıkla verilebilir. Hilal Hüseyinoğlu böyle çok güzel bir şey çizmiş. Nerede Hilal arkadaşım? Harika. Teşekkür ederim. Beni sevdiğini söylemiş. Çok teşekkür ediyorum. Ben de seni çok seviyorum ve tüm arkadaşlarını.